Herkese merhaba. Hukukun Dijital Dönüşümü dersimize hoş geldiniz. Ben Buket ABANOZ Öztürk, Lexpera sponsorluğunda hukuk teknolojilerinden akıllı sözleşmelere, blok zincirden yargılamada kullanılan yapay zeka destekli araçlara kadar hukukun dijital dönüşümünü anlattığımız ve geleceğin hukukçusunun sahip olması gereken yeteneklere odaklandığımız toplam on dört video hazırladık. İçerikleri oluştururken Austral Üniversitesi'nde Profesör Federico Ast. tarafından verilen Legal Tech and Digital Transformation of Law ders modülü başta olmak üzere Oslo Üniversitesi'nde verilmekte olan Legal Technology, Artificial Intelligence and Law ders modüllerini de örnek alarak uluslararası standartlarda bir içerik hazırlamaya gayret ettik. Hazırsanız başlayalım.
En eski yazılı kayıtlar Sümerler dönemine beş bin yıl öncesine dayanır. Bunlar kil tabletler üzerine yapılmıştı ve inek, koyun veya buğdayın mülkiyeti hakkında bilgiler içeriyordu. Uygarlığın ilk günlerinden beri insanlar mal varlıklarını kaydetmek için güvenilir bir teknolojinin önemli olduğunu görmüşlerdi. Modern toplumlarda ise noterler dolandırıcılığa karşı güvenli kayıtlar tutmanın profesyonel bir yolu olarak görülüyordu. Fakat Honduras'ta yaşayan Mariana Izaguirre'nin hikayesinde böyle olmadı. Mariana otuz yılı aşkın bir süredir Tegucigalpa'da aynı evde yaşıyordu. iki bin dokuz yılında polis tahliye emriyle kapısına dayandı. Mariana kendi evi olduğunu açıklamaya çalıştı ama boşunaydı. Devlet tapu sicili evin sahibinin başka biri olduğunu gösteriyordu. Bu karışıklık ancak birkaç ay sonra Mariana'nın evi yıkıldıktan sonra anlaşılabildi. Mariana, Honduras tapu sicilinden dosyaları çalan ve arazi mülkiyetini değiştiren bir suç örgütünün mağduru olmuştu. Bunlar tapu kayıt sicillerinin nasıl bozulabileceğini ve insanların nasıl ciddi zararlara uğrayabileceğinin sadece bir örneğiydi. Kayıt dışı ekonomi ve mülkiyet hakkı üzerine yaptığı çalışmalarla bilinen ekonomist Hernando de Soto yaklaşık beş milyar insanın güvenilir tapu kaydından yoksun olduğunu tahmin ediyor. Yaklaşık iki nokta üç milyar kişinin ise evinin tapusu bile yok. Bu insanlar yalnızca tahliye riskiyle karşı karşıya değiller, aynı zamanda malları satın alınamaz, satılamaz ve kredide teminat olarak da gösterilemez. Şu anda Gürcistan, Hindistan ve Singapur gibi bazı ülkeler güvenli tapu kayıt sistemleri oluşturmak için blok zincire geçiyorlar. Peki blokzincir bu dolandırıcılığı önleyebilir mi? Şöyle düşünelim. Alice, Bob'a bir toprak parçası satmayı kabul eder. Ödeme yapılır ve elektronik imza ile işlem blok zincire kaydedilir. Mülkiyet devrinin gerçekleştiğini herkes görebilir. Herkes dijital kaydı kontrol edebilir ve o mülkün tüm sahiplerini tanıyabilir. Böylece satıcının gerçekten o arazinin sahibi olup olmadığını doğrulayabilirsiniz.
Dağıtılmış bir veri tabanı olduğu için hiç kimse kayıtları silemez ve keyfi bir şekilde değişiklik yapamaz. Blokzincir genel olarak dijital varlıklarla ilgili uzun süredir devam eden merkezi otoritelerin gerekli olduğu düşüncesini ortadan kaldırıyor. Bitcoin çifte harcama problemini merkezi bir otorite kullanmadan çözmeyi başardı ve blokzincir teknolojisi her türlü mülkü kaydetmek için kullanılabiliyor. Bir mobil uygulama ile bir sözleşme imzaladığınızı hayal edin. Blok zincirdeki bir imza kanıtı sözleşmenin imzalandığını ve hiçbir tarafın bunu reddedemeyeceğini açıkça ortaya koyuyor. Aslında bu cebinizde her zaman bir noter taşımak gibi. Fakat blokzincir bunun çok daha ötesine geçen bir dönüşümü vaat ediyor ve yeni mülkiyet biçimlerini de gündeme getiriyor. Tokenlaştırma veya token'a çevirme bir varlığın token adı verilen özel bir kripto para birimi biçiminde temsil edilmesi işlemi. Şirketlerin, evlerin, araçların, neredeyse her türlü varlığın hisseleri token'a çevrilebilir. Bu küresel ölçekte çok küçük miktarlarda yatırım yapmaya ve varlıkları değiştirmeye izin veriyor. Maliyetleri yüksek olduğu için daha önce gerçekleştirilemeyen işlemler artık kolayca yapılabilir. Örneğin New York City'deki büyük bir gayrimenkul projesi her birinin kripto para birimine birkaç dolar katkıda bulunduğu elli bin yatırımcı tarafından finanse edilebilir. Yatırımcılar Arjantin, Filipinler, Ekvator veya Fransa'dan olabilir. Blokzincir için bu durum hiçbir fark yaratmayacaktır. Proje kira geliri yaratmaya başladığında fonlar aracılık ücreti olmaksızın otomatik olarak dağıtılır. Spor sektöründe bir token, bir futbolcu üzerindeki hakları temsil edebilir. Böylece herkes Messi'nin yüzde birine sahip olabilir. Bilim kurgu gibi gözüküyor ama değil. Eylül iki bin on dokuzda Brooklyn Nets'in basketbol oyuncusu Spencer Dinwiddie, N B A sözleşmesini token'a dönüştürebileceğini açıkladı. Bu tokenları halka satmayı planladı ve alıcılar Dinwiddie'nin sözleşmesiyle desteklenen sermaye ve faiz ödemelerini alacaklardı. Gelecekte birçok profesyonel işlerini token ile halledebilecek, tokenlaştırabilecek ve bu tokenları dünya pazarında satabilecek. Dinwiddie'nin sözleşmesindeki payınızı şu anda küçük bir Moğol yatırımcının elinde bulunan New York gayrimenkul projesinin bir metrekaresiyle veya Perulu bir balıkçının gemisinin ürününün bir parçası üzerindeki hakla veya Japon bir müzik grubunun şarkısı ile takas edebilirsiniz. Sümerlerden bu yana kayıt tutma teknolojisi toplumların gelişimini ciddi bir şekilde etkiledi. Blokzincir yeni bir mülkiyet kayıt sistemi oluşturma fırsatı sunuyor. Peki bu yeni araçlar göz önüne alındığında noterlerin işi önümüzdeki yıllarda nasıl değişecek?
Dönüşümün kademeli olacağı öngörülüyor. İlk başta noterler çalışmalarını dijitalleştirmek ve daha verimli olmak için bu araçları kullanacaklar ve uzun vadede birçok belgelendirme faaliyeti artık noter gerektirmeyecek. Noterler imzalayan kişinin zorlanmadığından emin olmak gibi teknolojinin kolayca değiştiremeyeceği bir rolü yine de yerine getirecektir. Noterlik mesleği belgelendirmeden danışmanlık hizmetleri gibi daha yüksek katma değerli faaliyetlere yönlendirilecek. Bu faaliyetlerin blokzincir ve elektronik imzaların ilerlemesine karşı noterlerin sığınağı olabileceği düşünülüyor. Gelecek videoda blokzincir tabanlı, otomatik olarak yürütülen akıllı sözleşmeleri ele alacağız.